Etleri sen doğrayacakmışsın. Annem öyle söyledi.
Niye sen doğrayamıyor musun?
Sen daha iyi doğruyormuşsun. Ben bakarım.
Bak bak kapıya da bak sen zaten. Kapıya da sen bak. Mutfağa girer girmez elime bıçağı tutuşturun zaten. Hafsanur! Yara bantları neredeydi?
Babam balkonda.
Hı.
Salih'le niye uğraşıyorsun?
Ve aleykümselam.
Adamın fıtığı var. Belli, iyi durumda değil.
Allah şifalar versin. Gitsin ameliyat olsun. Ne duruyor? Hı?
Sen sigortasız işçi çalıştırdığını bilmiyor musun?
Sen işini yapmayanın kovulacağını bilmiyor musun? Sigortalı sigortasız.
İşi falan kalmadı Salih'in. Hepsini ben yaptım. Kovulmayacak.
Değil mi?
Bitti. Hadi eyvallah.
Bunun da sesi çok çıkmaya başladı. Vallahi billahi sesini kesmek lazım bunun.
Sen benim işimi bana bırak. Kendi işine bak. Olmaz mı? O adamı hemen bulun demedim mi size? He? Ne oldu? Hani nerede? Ne oldu o iş?
Vallahi bizlik bir şey yok. Adam yer yarıldı, yerin dibine girdi sanki.
Yerin dibine. Siz o yerin dibinden gelenlerden değil misiniz? He? Kendi yuvanızdan geleni bulamayacaksanız maşallah size. Maşallah.
Sen hiç merak etme, bizim çocuklar arıyorlar zaten. Ben kendi ellerimle bizzat huzuruna getireceğim seni, merak etme.
Çabuk olun Muhsin. Çabuk olun.
Gel. Ne işin var senin burada? Niye geldin? Selahattin'e yoksa beni mi söyledin?
Ben senin bildiğin bar piçlerinden değilim.
Ben senin gibileri de çok gördüm. Yavşak gibi gittin Selahattin'e. Ne var ne yok anlattın değil mi? Kaç para istedin lan şantaj için söyle.
Buraya senin için gelmedim.
Ne için geldin o zaman?
O şerefsiz kayınbaban için geldim. 3 kuruş için insanları işinden ediyor, evinden ediyor. Kış geliyor demiyor, evinden atıyor, sokağa atıyor. Yapma demek için geldim.
Sana ne? Sana mı kaldı millete yardım etmek? Sen ilk önce kendini kurtarsana.
Ne oldu, zoruna mı gitti?
Niye zoruma gitsin be? Bana ne?
Ne bileyim, kayınbaban sonuçta. Ekmeğini yiyorsun, belki bulaşmıştır.
Salak salak konuşma. Allah hepsinin belasını versin. Ben kurtulamıyorum zaten buradan.
Niye?
Sana ne? Ayrıca sen ne zamandır buradasın?
4 aydır.
4 aydır niye sesin çıkmadı şimdi kahraman olmaya karar verdin?
Ben geldiğimden beri birini arıyorum. İlk defa ona yakınlaştığımı hissettim. O da bana umut verdi. O olsaydı ne yapardı? Susmazdı. Ben de susmuyorum.
Ben bu güçle gider hacıya çatarım dedin sen de öyle mi? Salak mısın?
Salak filan değilim.
Yüzük senin değil değil mi?
Çok sevdiğim birinin.
Onu arıyorsun.
Hı hı.
Git kendi çöp köyünü kur o zaman. Onun sana gelmesini bekleme. Bak hacıya, bu bok çukurunu hayatta tutmak için ne yaptı? Ne kadar pisliğe ihtiyacı varsa hepsini topladı. Sen de ihtiyacın olanı topla.
Neyse şimdi git hadi. Hadi git hadi. Hadi.